Herkese selam olsun arkadaşlar. Yepyeni bir YouTube video- videosuyla karşınızdayız. Aracımız Skoda Superb. Aracımızın neresi boyanacak? Gördüğünüz gibi burası boyanacak. Burası. Çamurlu, motor kaputu. Bu çamurluğunda bir lokal var. Burası orijinal diye. Bu çamurluğu boyanacak ve bagajı. Arkadaşlar aracımızın şu anki halini görüyorsunuz. Aracın yapılış aşamasını, macun, zımpara, boya, astar her şeklini videoda belirteceğiz arkadaşlar. Araç şu anda gördüğünüz gibi. Hadi şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar aracımıza çekeceğimiz macun Politek fiber macun, çok sağlam. Çatlamaya karşı çok etkili bir macun. Arkadaşlar macunun çatlamaması için şöyle şu şekilde ince ince çekmemiz lazım. Arkadaşlar buraya tek parça macun çekeceğiz. Tek parça macun çekmemizin sebebi iki parçanın aynı hizada birbirine denk gelmesi için. Aynen bu şekilde. Hafif kuruduktan sonra parçayı açacağız. Arayı düzelteceğiz. Beyaz macununu bitirdik aracın. Sıradaki işlem polikor, polyester macun, sarı macun. Yani bundan. Şimdi bunu da uygulamaya geçeceğiz bunu. Arkadaşlar beyaz macununu bitirdik gördüğünüz gibi. Sıradaki işlem sarı macun. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi macunu bitti kapımızın. Sıradaki işlem Rupes marka zımpara makinesiyle altmış zımpara vuracağız. Arkadaşlar aracımızın zımparasını bitirdik, maskesini bitirdik. Şimdi astar atma zamanı. Astarımız Qland dolgu astarı. Astarı arkadaşlar buraya kadar koyuyoruz. Üstüne onun kadar sertleştirici koyuyoruz. Ondan sonra uygulamaya geçiyoruz.
Arkadaşlar aracımızın zımparasını vurduk. Maskesini yaptık. Şimdi boya aşamasına geçeceğiz. Hasan bir etrafından dön bakayım. Evet arkadaşlar, aracımızın sonuna geldik. Aracımızı bitirdik. Boyasını komple yaptık. Gördüğünüz gibi. Hasan bir etrafından dön bakayım hele. Arkadaşlar böyle videoların devamı için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hadi hoşçakalın.